Çocuklar bu sorumuzda hocam deprem oluyor. Tamam, şu soru bitsin çıkarız.
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah. Al afiyet olsun. Al sen de. Hadi bismillah.
Liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Yaparım bilirsin. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni, yine bulurum.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at
Can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.
Olamaz, olamaz.
Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Allah'ına.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
De bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Блин, по-моему, это было прям унижение, слушай.
А, да.
Ломай меня полностью.
İftara elli dokuz saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha? Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim.
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
I'm missing you. I'm missing you. What the hell did I do?
Yapayım bundan sonra para konuşur lan. Sen de bu dünyanın bir müptelası.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Baş... Ben de şerefsizim.
Bin bin bin. Bir bin daha. Bir bin daha. Ah, hop. Adamı elinden ederim ulan. Of. Evet. Bin. Bin geldi. Yine bin. Yine bin. Yine bin kardeşim. Canlı yayında katında.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Aha, ben çalışıyor, siz oturuyor. Kalk lan koyuyorum şerefsiz.